Her şeyden önce toplumda bir yerimiz oldu. Yani bir kooperatif sayesinde.
Hastalar maalesef mutlu olduğu zaman iyileşebiliyor.
Biz 7 arkadaş 5 kilo unla kooperatifimizi kurduktan sonra başladık. Biraz evlerde ürettik. Sonra bir arkadaşımızın terası vardı. Orada ürettik.
Aslında Emir Sultan Kooperatifi 50 lira. 10 kilo undan, 10 yumurtadan ve 1 kilo sütten oluşan bir şey.
İsmim Şehnaz Maden. 1972 yılında Samsun'da doğdum. İki evladım var, erkek evladım.
Berin Altıparmak ismim. 1980 doğumluyum. Aslen Trabzonluyum. Samsun'da doğdum, büyüdüm. İki çocuğum var. Biri 22 yaşında, biri 14 yaşında. Buraya gelin geldim. Bursa'da kimseyi tanımıyorum. Hiçbir akrabam yok.
Adım Emine Engin Çayırkök. Buradaki hikayem 2017-2018 Yıldırım Belediyesi'nin açtığı Yılmek kurslarına katılaraktan başladı.
Gülşen Çelik ben, 1970 Bursa doğumluyum. Yani Çini'ye 52 yaşında başladım. Bu kadar çok seveceğimi bilemezdim. O da eşim sayesinde.
Esra Onur Gemici, iki tane çocuk annesiyim. Benim serüvenimde Karapınar Kadın Kooperatifinde öğrenci olarak başladım. Daha sonra 2 yıllık eğitimden sonra buraya ortak olarak devam ettim. Şu an 4. yılımızdayız.
İlk katıldığım kurs el sanatlarıydı. Sonrasında akabinde giyim olarak devam etti.
Bu süreç aslında o dönemde ben Kur'an kursuna gidiyordum arkadaşlarımla. Arkadaşlarımız çok maharetli olduğunu görünce aslında benden çıktı bu fikir. Dedim ya bunu aslında kazanca çevirebilir miyiz? Arkadaşlarım hepsi çok maharetli dedim. Ve bu şekilde, fikir olarak bu şekilde doğdu.
Aslında yani biraz kimse de olmayınca akraba, arkadaş, eş, dost hani böyle bir arayış içindeydim. Çini ile ilgili hiçbir fikrim yoktu tabii. Dedim gideyim, resme de biraz yeteneğim var. Sonra orada başladı hikaye.
2016-17 yılları arasında yemek borusu kanseriydim. Hem ışın hem kemoterapi aldım. Çok şükür atlattık. Tedavilerim, kontrollerim devam ediyor. Atlattık ama yani evde oturuyordum. Eşim git bir yerlerde bir şeyler yap.
Demesiyle Çini'ye geldim, ben de katıldım Yılmek kursuna.
Çalışamadım, hani evdeydim sürekli. Çocuklarım küçük olduğu için ne yapabilirim diye düşündüm. 2022 yılında birkaç tane tatlı bayanlarla karşılaştım. Belediyeden hanımlar, hanımefendiler. Onlar beni yönlendirdiler. Hani böyle bir kurs var, istersen git dediler.
Fikir değildi, hayaldi. Emir Sultan'da tabii ki turlar geldiğinde bizlere soruyorlardı. Biz Emir Sultan'da oturduğumuz için meydanda oturuyoruz, çay içiyoruz. Turlar geliyor, bize soruyorlardı. İşte burada bir gözleme, çiğ börek yeri ya da bir kahvaltılık yeri falan var mı diye. Orada bir zaten fikir oldu bizde. Ondan sonra hayale dönüştü bu. Önce bir kendimiz yapalım. Bir evde başladık işte benim evimde. Aslında Emir Sultan Kooperatifi 50 lira. 10 kilo undan, 10 yumurtadan ve 1 kilo sütten oluşan bir şey. Kendimiz aldık bunu. 50 lira koyduk ortaya. Tüpümüzü de 20 liraya değiştik. Duyanlar aldı bizden onları. Biz satarak sermayeyi büyüttük, büyüttük ve kooperatifimizin kuruluşunu, parasını hazırladık.
Karapınar Kadın Kooperatifi'nin Yıldırım Belediyesi'nin destekleriyle kurduk. 7 ortakla kurduğumuz, başladığımız, çıktığımız yolda şu anda 10 ortak olarak devam ediyoruz. Burada yaptığımız yani ürünler geneli geri dönüşüm. Geri dönüşümde şu bir gerçek, kamu, özel sektör ve STK'lar üçümüz bir birliktelik olup kumaşların, atık kumaşların kenarlarından çıkan parçalardan böyle çantalar üreterekten başladık.
8 yıl önce eşimi kaybettim. Yani ben çok travmalı bir dönemimde kooperatife girdim ve bana çok iyi geldi.
Benim 3 yıl oldu ama çok severek gidiyoruz. Beni çok mutlu etmeye başladı. Çünkü hastalar maalesef mutlu olduğu zaman iyileşebiliyor. Ben bunlarla mutlu oluyorum, çok keyif alıyorum. Daha doğrusu dünyayı unutuyorum bunları yaparken.
Zaten bunlara başladığın zaman kendini unutuyorsun. O kadar zevkli yapılan bir uğraş. Ben bu kursta gerçekten çok mutlu oldum. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum böyle bir kursta bize eğitim sunduğu için. Oktay Yılmaz Bey'e ve ayrıca bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Hiçbir işi örgü örerim, hiçbir zaman tamamlayamam. Ama bu işi sevdim, bilmiyorum, böyle bir içime işledi yani.
Takdir almak beni çok mutlu etti. Beğenilmesi mutlu etti. Bir de işte sergilerde falan ürünlerimin beğenilmesi, satılmasından çok mutlu oldum. O da devamını getirdi. Hadi sattığım ürünün yerine yenisini koyayım dedim. O da gitti. Bir sonra bir yenisini daha koyayım dedim. Hadi o da gitti. Sonra bir de protokolde işte belediye başkanlarına, işte konsere gelen ünlülere falan tabaklarım hediye edildi. Bunları internet sayfamda da paylaştım. Böyle büyüdü.
Bu kadar ilerleyeceğimi de gerçekten tahmin etmedim. Hani tamam, diğer ürünleri zaten yapıyordum. Onları sarma, börek, onları zaten yapıyordum da. Pastada bu kadar ilerleyeceğimi tahmin etmiyordum.
Yani biz hepimiz aslında dikiş tutkusu olan insanlarız, öyle söyleyeyim. Yani dikişi seven insanlarız. Tabii ki bunu sonrasında da maddi anlamda paraya çevirmek bizim için çok güzel bir şey. Yani hepimizin eline çok büyük miktarlarda olmasa da şu an bizi idare edebilecek diyeyim. Yani aile bütçesine katkıda bulundurabilecek, kendimizi idare edebileceğimiz şekilde bir katkıda sağlıyor. Bu da güzel bir şey.
Yani ben yapamayacağım, edemeyeceğim diye hiçbir şey yok. İnandığın yoldan vazgeçmeyerek, devam ederek bir Nene Hatun, bir Hayme Ana olabiliyorsak inandığımız yoldan asla vazgeçmeyeceğimizi, güçlü toplumun temelini kadınların oluşturduğumuzun inancını etrafımızdaki insanlara aşılamaya gayret ediyoruz.
Şimdi şöyle diyorum, yani boş boş oturmak <laughs> ya da böyle kendini kandırarak hayatını geçirmek hiç hoş değil. Mutlaka yenilikçi olmak lazım, yeni adımlar atmak lazım, bir şeylerle tanışmak lazım.
Yani biz başardıysak herkes başarabilir. 5 kilo unla biz bu kadar yol aldıysak ve daha yol almakta devam ediyoruz. Biz kervan yolda düzülür mantığıyla çıkmıştık aslında. Gerçekten kervan yolda düzüldü. Daha başardık saymıyorum. Ben daha yolun başında olduğumuzu düşünüyorum. Ama çok yol kat ettiğimizi biliyorum.
Hiçbir zaman yani kadınlar pes etmesinler. Biz varız, var oldukça da her şeyi yapacağız Allah'ın izniyle. Ama Oktay Başkanımızın bir sloganı var. O da çok güzel. Yıldırım kadınla güzeldir. İnşallah Yıldırım kadınlarla da güzel olacaktır.
Her şeyden önce toplumda bir yerimiz oldu. Yani bir kooperatif sayesinde bir yere gittiğimizde kendimizi anlatırken, tanıtırken Karapınar'ı anlatıyoruz. Sonrasında kooperatifimizi anlatıyoruz. Hani buradaki yetkilerimizi anlatıyoruz. Kadınlara nasıl el uzattığımızı anlatıyoruz. Bunlar güzel şeyler.
Şu an kesim de yapabiliyorum, dikiyorum da. Yani toplantılara katılıyoruz ve bu bana hani güç, kuvvet, her şey verdi. Kendimi kazandım önce yani. Kadınlar için bence burası en büyük dayanışma. Bütün stresini bırakıp buraya geliyorsun. Yani ben bütün stresimi burada atıyorum diyebilirim yani. Buraya gelince rahatlıyorum.
Korkmasınlar. Yani bir şey yapmak istiyorlarsa cesaretli olsunlar ve yapsınlar.